Salut, herkese selam dostlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birazdan firmamıza doğru giriş yapacağız.
Sola dönün.
Sola sinyalimizi verelim. Şöyle çayımızı da yudumlayalım. Hmm, çay gibisi yok vallahi. Afiyet olsun dediğinizi duyar gibiyim. Eyvallah, sağ olun. Meslektaşımız bize yol verdi. Merci. Hızlı bir şekilde geçişimizi yaptık. Değişik bir firmaya doğru geliyoruz galiba.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tek şeritli yollar falan.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Şurada genişten bir sağa dönelim. Buraya ilk defa geliyorum. Yolu falan güzel, beni heyecanlandırdı.
Sola dönün.
Değişik bir yer olacağa benziyor. Severiz böyle yerleri.
Son durağa geldiniz.
Hmm, sanırsam çiftlik gibi bir yer bura galiba. Aynen öyle. Sağımıza solumuza falan bakalım. Yükleme rampası falan nerede? Şu ileri doğru bir gidelim. Ulan bu yükleme rampası nerede? O zaman geri geri geleceğiz. Şöyle arkamıza bir bakalım. Şu boş alana doğru aracımızı bir geri geri yanaştıralım. Az ileri alalım. Yoksa dorsemiz yüksek kısma çarpabilir. Böyle iyi. Şöyle genişten genişten rahat bir şekilde alalım aracı. Tamamdır. Şu ilerideki yola doğru bir ilerleyelim. Belki oradadır yanaşma rampası. Evet, yükleme rampamızı bulduk. Şu çayımızı da çekelim. Buraya geri geri yanaşmamız lazım. Şuradan bir çıkalım abi. Şöyle kafamızı bir dışarı çıkaralım. Daha rahat gelelim geri.
Bayağı da uğraşıyoruz ediyoruz ama ben eğleniyorum şahsen. Bana zevkli geliyor böyle şeyler. Manevra yapmak, geri geri gelmek. Burada saatlerce manevra yapabilirim. Hiç de sıkılmam vallahi. Kafamızı dışarı çıkaralım. Şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde rampamıza yanaşacağız. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. dokuz yüz derecelik direksiyon programına geri dönüş yaptım. Bazen arada sırada zorluklar çıkarsa da şu an düzeldi çok şükür. Ara gaz vere vere yanaşıyoruz. Bu yanaşma rampamız da bayağı zorlu. Bir sağdan giriyorsun, sola dönüyorsun, sonra ediyorsun falan. Uğraştırıyor. Bakalım tek seferde yanaşabileceğiz mi? Diğer ayna da çok uzakta kalıyor. Zar zor seçerek görüyorum vallahi. Yapacağız bir şekil. Tırcı olmak zor. Allah tüm şoförlerimizin yardımcısı olsun. Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle kafamızı bir dışarı çıkaralım bakalım. Bayağı iyi gelmişiz vallahi. Şöyle azıcık toplayalım aracımızın önünü. Bir tur fazla çevirdik. Düzeltelim hemen. Evet, zorlu bir mücadeleyi daha başarıyla kazandık. İyi iş çıkardık. Yükümüz dolduruldu. Yola çıkmaya hazırız.
Yolunuz açık olsun.
El frenini de indirelim. Yavaş yavaş şirketten ayrılalım. Dorsemizde yirmi bir ton et yükü var. Lyon'daki firmaya teslim edeceğiz.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Gaza fazla bastık. Bir dakika. Şöyle gelelim geri. Tamamdır.
Sola dönün.
Sağa doğru bakalım. Araba maraba gelir. Çayımızı da çekelim.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Sola bir bakış atalım. Şu araçlar da geçsin. Tamamdır. Biz de çıkabiliriz. Trafiğe mi yakalandık ne? Önümüzde bayağı araç var. Evet dostlar, görüyorsunuz bilgisayarımız açık. Bulduğum her boşlukta, her fırsatta size video falan düzenliyorum oradan. Size düşen kanalıma abone olup bildirimleri açmanız.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Ha, bu arada diğer maceralarımı takip etmek isterseniz Instagram Kadir Karaman Official hesabımı da takip edebilirsiniz. Uzun bir trafik bekleyişinden sonra nihayet yolumuz açıldı. Rahat rahat gidebiliriz. Bu arada geçenki videoda olduğu gibi yine tali yollardan gideceğiz. Köylerden falan geçeceğiz. Güzel yollar sefer bizi bekliyor. Bizim tekir kedi yine uyumakla meşgul. Görüyorsunuz. Mışıl mışıl uyuyor. Sağımızda sarı sarı çiçek tarlası. Manzara muhteşem valla.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Retarderi biraz geç çektik. Olsun.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu yolu bir iki defa kullandığımı hatırlıyorum. Eğer hatırladığım yolsa manzarası gerçekten muhteşem. Seyrine doyumsuz bir yolculuk bizlere yaşatabilir. Fransa'nın tek şeritli yolları gerçekten güzel. Burada araç sürmesi ayrı bir keyif veriyor insana.
Şurada bir retarder çekelim. Oo, ses muhteşem. Scania'nın retarderi üstüne retarder tanımam. Hem güç, hem güç olarak hem de ses bakımından. Şanzımanı da güzel bu araçların. Vites geçişi olarak gayet seri bir geçişi var. Diğer mesela Mercedes olsun, başka araç olsun, onlara göre daha seri bir kalkışı var. Daha çabuk hızlanıyorsunuz. O bakımdan güzel. Taksi gibi.
Sola dönmeye hazırlanın.
İleride yol ayrımına geliyoruz. Bir retarder senfonisi yapalım.
Sola dönün.
Evet, retarderin gücünü görüyorsunuz. Şöyle sağımıza solumuza bir bakalım. Bunlar bize yol verdi galiba. Geçelim o zaman. Merci. Burada ne oluyor? Otobüs geçmeye çalışıyor galiba. Geçsin bakalım. Polis amcamız durdu. Olması gereken de buydu zaten. Çünkü tali yoldan çıkıyorlar. Bura ana yol sayılmış oluyor. O yüzden onların durması gerekiyor. Öncelik bizim. Aracımdaki aksesuar, aksesuarları umarım beğenmişsinizdir. Bir Scania gördüm sanki.
Doğa manzarası eşliğinde keyifli bir yolculuk oluyor. Hava da güzel, berrak bir hava var. Muhteşem.
Düz ilerleyin.
Şu an bir sessizlik oluştu, fark ettiniz mi? Pedala tam gaz basılı olduğu halde araç gaz yemiyor. Çünkü yokuş aşağı gidiyoruz. Hız limitimiz olduğu için araç gaz yemiyor. Havada tüm motorları durup planör gibi süzülen bir uçak gibiyiz şu an. Viraja geliyoruz, retarder çekelim. Şu an aracımız gaz yemeye başladı. Çünkü doksanın altındayız. Şu an yine süzülüş modundayız. Sol taraf çift şerit, bizim taraf tek şerit. Allah'tan önümüzde trafik falan yok. Rahat gidiyoruz. Araçtan ses gelmeyince de insan bir değişik oluyor. Rampayı nasıl tırmanıyor? Hey yavrum benim be. Aslan Scania. Şurada bir retarder çekelim. Hafif viraj. Retarderin kademesini biraz düşürelim. Zaten güçlü, çok zorlamaya gerek yok. Öyle beşinci kademeyle gitmeye gerek yok. iki de yeter, üç de yeter. Güzel virajlı yollar, severiz. Retarder sesiyle kulaklarımızın pası bir silinsin. Sade retardere yüklenmiyoruz tabi. Ara ara ufak fren dokunuşları da yapmak lazım.
Şu manzaraların güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten muhteşem. Böyle yerlerde tır sürmeye gerçekten bayılıyorum. Türkiye'de de var böyle güzel yerler. İnşallah Türkiye'ye de geleceğiz. Türkiye'ye bir daha geleceğim. Bu sefer daha uzun süre kalacağım. Tırla geleceğim. Türkiye'nin zorlu yollarında da tır sürüş deneyimi yapacağız. Fransa'nın şirin köylerinden geçmeye başlıyoruz. En çok retarder kullandığım yol bu olsa gerek. Bayağı virajlar falan vardı. Keskin, sert virajlar. Biraz yordu bizi tabii.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
İlk çıkıştan çıkacağız efendim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sürüş zevkini arttırmak ve yalnız olmadığımı hissetmek için trafik ayarını sona verdim. Daha sürüşü güzel bir hale getirdi. Sürüşü daha zevkli, daha gerçekçi oldu. Böyle araç yoğunluğunu görmek güzel. Dikkat ettiyseniz eğer bizim Türk tırları da geçiyor bu yollardan. Fransa'da çok ara ara görebilirsiniz.
Burada bir köprü varmış. Şöyle sağa bir bakış atalım. İki de deniz manzarası görelim, öyle değil mi? En son Marsilya'da gördüm denizi. Ondan beridir daha deniz yüzü görmedim. Az önce geçen sarı dorsel tırı da Discordia'nın tırı sandım. Değilmiş. Discordia'nın tırları da geçiyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
Düz ilerleyin.
Bu arada elimi arada bir böyle yaparsam bu, bu adam ne yapıyor demeyin. Kamerayı arada bir odaklamasını sağlıyorum. O yüzden yapıyorum o hareketi. Başka bir yere falan odaklar, bulanık çıkar. O yüzden arada bir yaparım bu hareketi. Evet, Lyon tabelamızı da gördük. Yavaş yavaş otobana doğru çıkacağız buradan. Sola sinyalimizi verelim. Yavaşça çıkalım. Arkadan da Renault tır geliyor. Biraz sıkıştırır gibi olduk ama yapacak bir şey yok. Onun yavaşlaması lazım. Ya da beni düşünüp orta şeride geçmesi gerekir. Ki ben öyle yapıyorum. Sağ taraftan yola girecek olanları gördüğüm zaman orta şeride geçerim mutlaka. Onları rahatlatmak, rahat bir geçişi sağlamak amacıyla bu tarz şeyleri düşünürüm, dikkat ederim. Bir gün daha bitmek üzere dostlar. Güneş batıyor yavaş yavaş. Gün batımında tır sürmeye de bayılırım. Böyle güneş ışıkları güzel bir açıyla vuruyor. Muhteşem bir atmosfer oluşuyor kabinin içinde.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanın dediğine aldanmayın.
Size yeni bir rota bulalım.
O petrol yolu petrole sokmaya çalışıyor. Oradan daha kısa olduğunu gösteriyor. Az önce söylediğim şeyleri şu an uygulamalı olarak gösteriyorum. Bakın oradan çıkan araçları gördüm. Orta şeride atıyorum kendimi ki onlar rahatça geçsin şeritlerine. Şu taksi de gelmiş. Duyarsız. Şerit değiştirmek yok. Adamlar kuyruk oluşturmuş orada, yazık değil mi? Duyarlı olmak lazım bu tarz konularda. Evet dostlar, bir günü daha akşam ettik. Normalde daha erken vardım güneş batmadan. Tek şeritli yolu tercih ettiğimiz için yolu uzatmış olduk haliyle. otuz üç euro geçiş ücreti ödedik. Döner kavşağa geliyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
İlk çıkıştan çıkacakmışız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Gecemizi aydınlatan sokak lambaları aracımızın içinde aydınlatıyor.
Sola dönün.
Evet dostlar, firmamıza ulaştık.
Sola dönün.
Buradan sola döndüğümüz gibi direkt firmadayız. Şöyle biraz daha yanaşalım da aradan sızma girişimine bulunacağım. Sen geçebilirsin. Sen bekle. Kusura bakma ama bekleteceğim sizi. Yapacak bir şey yok. İşimiz acele.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Firmaya girdik. Yükleme rampamızı gördük. Tamamdır. Şuradan bir dönüş alalım. Biraz zorlu bir yanaşma olabilir. Çünkü gece vakti biraz hava karanlık. Aynadan arka falan zor görünüyor. İşimiz biraz zor. Gelelim biraz geri. Dörtlerimizi yakalım. Şöyle dışarı bir bakayım ben.
Şöyle baktım ama rampayı göremedim. Riske girmeye gerek yok. Az daha ilerleyelim. Toplayalım aracımızı. Fabrikanın çıkışına kadar geldik. Şöyle bir düzleyelim aracımızı. Kafamızı dışarı çıkaralım. Evet, şu an rampayı görebiliyorum. Rahat bir şekilde yanaşabiliriz. Tamam, park etmeyi yaptık başarıyla. El frenimizi çekelim, aracımızı istop edelim. Evet dostlar, güzel manzaralı, maceralı, değişik, farklı bir video oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni diğer maceralarımı Instagram Kadir Karaman Official hesabından da takip edebilirsiniz. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. A bientôt.